Evet, mimarımız Sayın Veli Karagüllü, dayımın oğlu Öz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, sende top.
Merhabalar. Ee, yeni projemiz Kuaför Ali kuzenimin eşi Fatoş Bahçeci'nin yeni mekanı Make-up Stüdyosu Güzellik Merkezi İnşallah. Dün bugün start verdik. Yaklaşık bir elli günlük elli beş günlük bir süreç içerisinde tamamlayacağız. Ortaya şaheser bir eser çıkaracağız İnşallah. Ee, kısım kısım da paylaşacağız. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
Çok tarz görünmüşsün ha bu arada. Mimarımızın yaşı kırk. <laughs> İçeriği göstereyim mi?
Tabii tabii. Tabii.
Hemen. Evet, ustalar da arı gibi maşallah. Bülent Usta. Şu an iş yaptığı için çok konuşamıyor. Veli abi projeyi bir ufaktan anlatsana. Ne olacak, ne bitecek? Şuraya şu, buraya bu falan filan.
Şimdi projemizde
Emmeli banyo, gömmeli dolap falan diyor.
projemizde, projemizde özellikle şöyle bir olay var. Ee, metrajımız totalde yüz elli metrekare, yüz altmış metrekare bir alan işleyeceğiz. Karşıda görmüş olduğumuz alanın sol tarafında mutfak olacak.
Şuralar.
Mutfağın yan tarafında bir oda yapacağız.
Burası tuvalet.
Tuvaletimiz çok güzelleşecek her şeyle beraber.
Aynen.
Burada bir çay barımız olacak şu alanda. Burada çayımızı, kahvemizi, hatta gelen e, müşterilerimiz kendileri alabilirler. Bekleme alanımız olacak dışarıya doğru. Ortadan kapı vereceğiz. Dış kısmı da iç tarafa katacağız. O şekilde.
Devamı birazdan. Görüşmek üzere. Evet, kıymetli takipçilerimiz. Projemizin bu, bu arada salonu eşime yapıyoruz. Fatoş Bahçeci Makoyip Stüdyo olarak sade bayana özel kuaför açıyoruz. Osmaniye Devlet Bahçeli Bulvarı dördüncü etap. Bu tarafı da alalım. Kervansaray'ın karşısı dördüncü etapta. A yüz birin üstü. Gel içeriye gel. Ön tarafımız böyle kapanıyor tabi orası da. Mimarımız Sayın Veli Karagüllü. Benim de dayımın oğlu Öz. <laughs> Evet, şu an ilk ilk çektiğimizdeki haliyle arasında büyük bir değişim var.
Evet.
İçeriye gir anlatalım. Bak odalarımız var. Orada üç tane odamız var. Biri mutfak, biri giyinme odası, biri de gelin odası.
Kesim alanlarımız var.
Kesim alanlarımız buradan başlıyor. Veli abi ben senden daha şey konuşuyorum ama sanki ben yapıyor gibiyim.
<laughs> Aynen öyle.
Kesim alanları burası.
Kesim alanlarımız bir tane daha dışarı çıkacak.
Dışarı kapanıyor, doğru mu?
Tabii kapanacak. Orada bir ada oluşturacağız.
Evet.
Ee, dışarıda balkon yüz yirmi santim. Ortadan bir merdiven.
Ama proje efsane.
Hepsi oraya çıkacak inşallah.
Projenin biz bittiğini tahmin ediyoruz gördüğümüz için.
Aynen, aynen.
Sizler de göreceksiniz.
Aynen. Şurada,
Salonumuz yüz altmış metrekare.
evet.
Ondan sonra evet.
Burada burada e, saç yıkama alanı var. Boya laboratuvarı dediğimiz boyaların olduğu bir dolap alanı var. Burada manikür alanımız var. İki tane yüksek ada şeklinde yapacağız.
Evet.
Lavabolara koyacağız. Buraya birer tane berjer koyulacak. Şu görmüş olduğumuz karşı alanda yine şurada bir çay kafe barımız var.
Evet.
Yan tarafında make-up alanımız var. Bu çerçeveyi kaldırdığımızda da dışarıda hemen sağ tarafta bekleme alanımız var. Şuraya çok güzel bir dolap yapacağım. Işıklı, içerisinde malzemelerin olduğu, gelin taşların olduğu bir dolap yapacağım.
Evet.
Şurada aplikler koyuyorum, çıtalar koyuyorum, ortasına kağıt koyuyorum. Çok güzel bir fotoğraf çekme alanı yapacağız.
Evet.
Yan tarafta gelin giyinme odası, bakım odası, mutfağımız, geniş bir alan. Şu ortadaki kolonu da alalım. Bu kolonda da kaş, kaş alanı olacak.
Asıl bu kolonlara güzel olacak biliyor musun? Aynen.
Çünkü girdiğinde kapıdan bu kolon seni karşılayacak.
Direkt bu sizi karşılayacak.
Buradan bir çıkış yapacağım. Buradan çıkış yapacağım. Oraya bir komodin, buraya komodin. Ayna sistemi arkasına lambiri koyacağım. Bu şekilde tavan komple alçıpan kapatacağız.
Tavan komple. Evet.
Işıklandıracağız ledlerle.
Dışarıya kadar uzamış oldu.
Tabii.
Yani dışarıya...
Yani derinliğimiz yüz altmış metre, yüz yetmiş metrekare bir kuaför için çok çok fazla bir alan oldu.
Evet. Aynen öyle.
Şu alanda içerisine kattığımızda o bizim efsane cephemiz de, efsane cephemiz de şu alanda olacak.
Aha kedi.
Gel.
Gel.
Gel. Gel, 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 gel.
Ver abi onu dükkana götüreyim ben ya.
<laughs> Burası da kapattığımız alan. Burada yükseltimiz kırk santime kadar olacak. Bu alanı doldurduğumuzda içeriyle beraber komple e, uzun bir geniş bir alan sağlayacağız. Yani kapatacağımız alan burası. Burada şöyle yapacağız. Tam merkezden
Giriş ortadan.
yüz yirmi santim merdiven koyuyorum.
Evet.
İçeriye doğru iki basamak. Çok yer almamak için bir, iki, sonra basamağın bir tanesi.
Geldin. Lap. Şuradan başlıyor.
Tabii tabii tam buradan başlayacak.
Bura aynı böyle e, yağmurluk gibi.
Aynen.
Hı.
Yan tarafta apliklerim olacak. Tabelamı oraya koyacağım.
Kapı ortadan olacak.
Ortaya, ortada bir kapı, oturma odası, ortaya bir şaheser çıkaracağız inşallah.
Burasında bir oturma odası çıkacak.
Fatoş Bahçeci gelinimize çok güzel lüks bir salon teslim edeceğiz.
Evet. Devamı hemen şimdi.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Değil mi? Söyleyeyim mi? Bana sudan verin ya.
Tamam, ver Serdar Hoca.
Serdar bunu sen al. Bu şekilde.
Aldım hocam.
Aynen.
Al yavrum.
Ben su alayım abi.
Teşekkürler. Al. Al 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 baba, bekletme.
Bardak nerede?
Boş geçme.
Ha, bir bardak da bana verin abi. Ha, eyvallah gülüm.
Doldur oğlum, doldur doldur doldur. Al. Al kardeşim. Bu da sana. Doldur doldur, çek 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 çek.
Burada sana derken sana yesin derim var.
Al. Almayan.
Hocam mimarlara şey yazıyor sarı kola.
Almayan.
Evet, sarı var.
Almayan versin.
Evet, selamun aleyküm. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Şu an az da olsa şekillenmeye başladı. Güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü en başta karamsardım. Çünkü buradan ne çıkar diyordum ama harbiden de şaheser yapıyor.
Evet. Evet. <laughs>
Mimarımız Veli Karagüllü.
Evet Ali'ciğim.
TikToker. Neydi ismi?
TikToker'ımız İdris.
İdris TikToker, onu da çek.
TikToker İdris bu.
Aynen.
He.
Evet Veli abi, çok bir şey de kalmadı bu arada arkadaşlar.
Değerli bir kardeşimiz. Bir şey kalmadı Ali'ciğim. En son elli gün demiştik değil mi?
Gitgide güzelleşiyor. elli gündü, şu an on gün kaldı.
Evet. Şu anda bizim bir kırk beş güne daha ihtiyacımız var.
Aradan aradan bir ay geçti. En son elli gün dediğimize.
Yok, inşallah bir yirmi güne teslim edeceğiz.
İşte aynen. on gündü Veli abi, ne yirmi?
on gün değil, yine de on beş gün diyelim biz ona.
Bak gördün mü? beş gün daha oradan koydu.
Kesim, kesim alanlarımızı ortaya çıkarttık Ali'ciğim.
Bak kesim alanları burada.
Kahverengi tonlar kullandık burada. Cappuccino kullandık.
Ama harbi bunlar bile şu an bile çok efsane duruyor ha.
Tabii tabii bunlar iki kat daha boya yiyecekler bu şekilde.
Efsane duruyor.
Bunun üzerine aynamız gelecek, yuvarlak aynalar. Ortada çekmecemiz olacak. Kenarlarını ışıklandıracağız.
Evet.
Kesim masalarının hemen yanında sandalyelerimiz olacak. Bu görmüş olduğun alanda şurası yine buraya lambiri kaplayacağız. Burası da kaş alanı olacak.
Ha burada, bir de burada.
Hem burada hem de arka tarafında olacak.
Ha sırtında da olacak.
Aynen. Tırnak alanımız burada olacak. Şu şurayla işaretlediğimiz yerden itibaren makyaj alanımız olacak. Make-up alanı burası olacak.
Make-up alanı gelinler için.
Tabii bu en en basit hali. Bundan çok çok farklı olacak.
Bu şu an ön şablonu herhalde.
Tabii tabii bu sadece boya. Renklendirdik, yerini belli ettik.
Anladım, anladım.
Şimdi burada biz güzel çerçeveli aynalar, ortasında yüksek yüz on santimlik çekmeceler, o bahsettiğimiz rejisör koltukları, üzerinde yuvarlak ışıklar, ortasında altı bambaşka bir alan olacak.
Yani buraya geldiğimi, gelin geldiğinde kendini çok özel hissedecek.
Tabii, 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 tabii.
Öyle bir salonda olacak ki salonumuz sadece bayanlara özel olacak.
Evet, evet,
Ee, Yani gelenler kendini çok özel hissedecek. O kadar ki güzel bir salon olacak.
Evet. Şimdi şöyle alayım Ali'ciğim.
Allah izin verirse.
Şöyle alayım.
Ustamız ayarı veriyor burada.
Evet. Adem Usta bu bölgenin, Çukurova bölgesinin en kaliteli, en güzel seramik ustalarından bir tanesi.
Adem Usta. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Şu an <laughs> Adem Usta'nın şu anda yapmış olduğu alan bizim ayak yıkama alanımız.
Çek. Ha, manikür, pedikür yok.
Burada evet.
Neydi?
Ee, ayak pedikür.
Ayak ne oluyordu? Pedikür mü? Tamam, pedikür.
Pedikür mü?
Bilmiyorum ki. Ne oluyor onu yorumlara yazın ya.
<laughs> Kafam karıştı.
Manikür mü pedikür mü oluyor?
Ayak alanı diyorum ben buraya. Ayak yıkama alanı diyorum.
Ben de ayak yıkama alanı oluyor.
Burada bir tane lavabomuz olacak.
Aynen.
Bir tane berjerimiz olacak. Şurada bir taburemiz olacak. Taburede e, elemanımız buradaki ayak bakımını yapacak. Ondan sonra kalkacak.
Şura neydi Veli abi?
Burası saç boyama alanı. Burada boya laboratuvarımız var.
Ha.
iki yüz santim bir dolabımız var.
Arkasında.
İki tane burada saç yıkama koltuğumuz olacak. Bunlarla beraber burası da şurada boyalıklar, havluluklar, kapaklar.
He, havluluklar falan filan.
Evet. Yine burada koyu renk bir mermer kullanacağım. Burası gelin giyinme alanımız.
Mutfak.
Bu şekilde. Burası bakım odamız, cilt bakım odamız, lazer epilasyon odamız.
Evet. Burası mutfak.
Burası mutfak kısmımız. Yan tarafa kombimizi koyacağız. Şurada da şurada da bir e, selfie alanımız, fotoğraf çekim alanı yaratacağız.
Burası Şerif ablanın. Ha, burada.
Burayı koyu boyayacağız.
Şöyle bir çeksene ben selfie yaparken. Veli abimle bizi çek.
Evet. Evet, selfie yapalım şöyle.
Şöyle bir çek. Bitince de burada bir selfie yapacağız.
Şöyle. Şöyle bir asker pozu var ya şöyle.
Şöyle.
<laughs> Asker pozu.
Çek fotoğrafımızı.
<laughs> Şıkır.
Çekti.
<laughs>
Şimdi bura bittikten sonra da gerçek selfie alanında çekileceğiz.
Evet.
Yani durumlar böyle. Burası tuvalet.
Durumlar böyle. Burada bir tane malzeme dolabımız olacak.
Hı hı.
Malzeme dolabı içine ışık verecek.
Anladım, anladım.
Orada ürünler sergileyecekler.
Ürünlerimiz olacak.
Lavabomuz şu anda hiç dokunulmadı. Taşları dışarıda yapılacak. Harika bir lavabo. Gri, açık gri duvarlar, koyu gri taban. Arkada da e, tuğla rengi, kahverengi olan güzel seramiklerimizi seçtik. Yine Adem Ustam yapacak bunu. Adem Ustam'ın da şu anda, Adem Ustam senden bir ricam var. Bir ayağa kalkabilir misin? Adem Ustam'ın da bu çalışma pantolonu iki bin yirmi dört trendinde e, kapri ile normal deniz şortu arası karışımı çok güzel bir şeydir.
Ama harbiden çok rahat.
Evet, evet.
Bak ayakkabı da dün dikkatimi çekti.
Bunlar, evet, evet, evet.
Soracaktım bunu özellikle mi giyiyorsun diyecek.
Neden?
Özellikle giyiyorsun değil mi?
Neden biliyor musun?
Elazığ'dan geldi.
En rahat böyle çalışıyor Adem Usta.
Vallahi helal olsun.
Bunun bir özelliği var Efe. Oturduğu zaman çalışırken şuradan aldığı havayı böyle sirküle edip içeri böyle serinletiyor. Yani o şekilde.
<laughs> Ama Adem Usta harbi işini çok ciddi ve çok güzel yapıyor.
<laughs> Evet. Yani şu şerit, şu şerit, şu şeritleri bu şekilde yapmak bile her ustanın harcı değil.
Sen de düzgün yap lan işini. Ama şu olay var ya Veli abi, şu yerin şu olayı harbiden dükkanı değiştirdi ya, bayağı değiştirdi.
Tabii tabii. Tabii tabii. On numara bitirdi. Tabii. Kesinlikle. Yani derinliğimize bakar mısın? Ne kadar derin bir alan çıktı ortaya.
Bayağı bayağı değiştirdi.
Çok güzel gösteriyor.
Sabah, evet, evet.
Şimdi arkadaşlar videomuz devam edecek. Bittikten sonra şimdi bu on gün sonraki halini sizlere tekrar göstereceğiz.
Evet.
Aşama aşama videolar geliyor. Çok güzel bir iş yeri oluyor.
Sonra da bitmiş hali.
Çok güzel bir salon oluyor. Make-up salonu oluyor. Türban tasarım salonu oluyor. Yani bayanlara özel. Elimizden geldiği kadar çok güzel bir mekan yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki de Veli abimin hepsi emeği, Veli abimin çok.
Senin enerjinle, bizim emeğimizle ortaya çok güzel şeyler çıkıyor inşallah.
Aynen öyle. Ee, Allah'ın izniyle çok güzel işler de yaparız Allah nasip ederse.
Hı hı.
Güzel bir memleketimize bir salon daha katmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sizleri seviyoruz.
Dileğimiz, temennimiz bu.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. Daha dur lan, başlama.
Kayda girip üç gibi kayıt da öyle.
üç iki bir kayıt diyeceğiz, içeri boşaltacağız.
Bir şey söyleyeyim, yanındaki çocuk Karaali'ye benziyor değil mi?
Oğlu.
İşte oğlu.
He oğlu.
Abla merhaba. Aleyküm selam, sağ olasın. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Öncelikle herkese merhabalar. Salonumuzun tadilatını Veli Karagüllü yaptı. Aşama aşama sizlere izletmiştik. Şimdi yeni salonumuzun içini göstereceğiz size. Buyurun. Gelin Veli abi bir tanıtım yap.
Yapalım. Tanıtımı e, Mami yapar gibi yapayım.
Mamiye yapar gibi yap.
Tabii. Sana satıyormuş gibi yap.
Çünkü, çünkü bu önemli. O da yardımcı bir villa yaptırdı, onu gösterecek.
Evet. Tamam. Şimdi
Ya yok, ne alaka ya.
Mami'ciğim.
Evet Veli abi sendeyiz.
Evet, sen de.
Mami'ciğim şimdi burada biz e, Fatoş Hanım'a, Fatoş Bahçeci Hanım'a kesim masalarını girişte bankonun sağ tarafına konuşlandırdık.
Evet. Evet.
Hemen buradan gidelim, oraya dönmeyelim.
O tarafa dönme.
Ha dön.
Biraz şey yap.
Buradan gidelim. Gelelim burada.
Evet.
Burada e, ayak bakımı yapılan bir platform oluşturduk.
Bir şey söyleyeyim. Ali burayı bana satacak mı?
Satmayacağım da sana şimdi bu adam senin villayı yapmak için iş alacak.
He. He. Yok öyle desene.
Aynen.
Belki ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz, belli de olmayabilir yani.
Her şey, her şey Mami'nin villası için.
Tamam. Evet.
Ee, burada saç yıkama e, ünitelerimiz var. Arka tarafta boya laboratuvarımız var. Burada gelin giyinme odamız var. Kişisel bakım, mutfak, burada bir bekleme e, alanı yarattık.
Ve fotoğraf çekim tarafı da var.
Bir de Veli abi anlatmadan önce bir şey diyeceğim.
Tabii tabii.
He.
Burası sence dışarıdan biri olarak girdiğinde içeride nasıl bir atmosfer var? Yani
Kanka burası var ya, güzellik salonuna da benziyor, kuaföre de benziyor.
Kafeye de benziyor.
Böyle ne bileyim şey var ya, bu bacaklara lazer falan
e, e,
He.
atılıyor falan.
e.
Kanka burayı yani her şeyi karma bir şekilde yapıp getirmişsin gibi duruyor burası.
Biz ilk önce buraya geldiğimizde Veli abi hatırlıyor musun?
Sen ilk başta buraya geldiğinde kuaför diye mi açtırdın?
İlk gel... Yok.
Şırdancıdan bu hale
He.
Biz geldiğimizde burası şırdancı, ben ne dedim biliyor musun?
getirdik.
Lan Veli abi buradan bir şey olmaz dedim. Veli abi de bana dedi ki bekle ben yapayım. Vallahi de billahi de ben dedim ki buradan harbiden ne çıkacak Veli abi dedim. Bölme bölmeydi. Çok harabeydi.
Oğlum çok iyi duruyor.
Harbiden Veli abime de teşekkür ediyorum.
Bu arada abi bir şey söyleyeyim mi?
Mami hikaye çok iyi.
Teşekkürler.
<laughs>
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ben buranın ilk
Mami sen niye teşekkür etmiyorsun bana?
E adama niye teşekkür ettim?
yerine teşekkür ederim. Bak ben buranın...
Bu arada Veli abinin işini yaptıydı. Memnun kaldım değil mi? Biz memnun olduk
Tabii tabii.
Tabii ben de küçük elli metrekarelik dükkanımı da Veli abi
olarak.
Tabii.
Şimdi beş yüz
yaptı benim.
Orayı sattı.
metrekarelik evini yapacağım.
Ben
Orayı satınca parayı buldu.
tabii buranın ben var ya buranın ilk
Aynen öyle. Harbiden ha. İlk aldığında garibandı. Orayı ilk aldığında gariban değil miydin? Doğruyu söyle.
Tabii evet.
ya biz benim motorum bile yoktu, arabam yok.
Hatırlıyor musun? Ben ne dedim sana? Kredi çekerim oğlum, kapanıyor diyordum ama.
Vay be.
İşte Allah yürü oğlum dedi.
Çok şükür.
İşi rast gelsin.
Ben buranın var ya dayı ilk şu fayansını koyup da acaba bu fayans olur mu diye çektiğim videoyu hatırlıyorum ha.
Ee,
Değil mi?
Kaç ay oldu?
bura zaten
Üç ay
Aynen.
üç
oldu mu?
Oldu. Üç, üç ay oldu.
ay, üç ay oldu. Biz
Rahat oldu.
Üç ay oldu.
başlayalı bir ay oldu.
Tabii tabii.
elli günde öyle üç ay oldu işte.
Aynen.
Şeyler, kira görüşmeleri falan gibi devirler hepsi.
Hmm. Ama bu kadar kısa sürede Allah yani Rabbim bol kazanç nasip eylesin.
İnşallah.
Ne hissediyor biliyor musun içeri girdiğinde? Ferah.
Evet.
Pis de olsam ben buraya girdiğimde temizlenirim gibi girin, anladın mı?
İçeri rahatlatıyor.
Ferah var. Tabii.
Aynen.
Ferah var. Tavan yüksekliği falan çok güzel.
Tamam.
Bir de bölüm çok iyi olmuş.
Aydın.
İşte kesim tarafı.
Hı hı.
Ayak işte bakım tırnak.
Saç yıkama, bakım, kesim, manikür.
Ama sadece bayan değil mi bura?
Burası.
Sadece, bu arada salonumuz sadece bayanlara özel. Erkekler giremez.
Evet.
Yani buradan da belirtelim, salonumuz bayanlara özeldir. Osmaniye'de bayanlara özel güzel bir salon eşimize açtık. Veli abimin emeği çok.
Teşekkür
Veli abimin
Bir de şeye benziyor Ali.
ederim.
sayesinde. Ne?
Kullanılsın.
Koltuk takımı falan almaya gittiğin zaman hep böyle konsept yapmışlar ya, işte mutfak tarafı, işte bardak, işte böyle dolabımız böyle oluyor falan.
Aynen. Sunumluk bir şeyler varmış gibi.
Şu hemen
Evet.
Aynen.
ön vitrin gibi olmuş yani.
Aynen öyle oldu.
Her yeri çok güzel vallahi.
Showroom.
Yok, eline
Mobilya showroom bile olabilir.
Allah hayırlı eylesin.
koluna sağlık, emeğine sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel yemin ederim.
Başka da ne var?
Burası e, cilt bakım alanı.
Orada bankomuz var.
Evet. Burası kahve alanımız.
Bak.
Yeter.
Burası tırnak bakım alanı.
Tamam, ne yapak biz, ne yapak? Ne yapak? Ne yapak?
Burası da gelenlerin çok beğendiği e, makyaj make-up alanı.
Burada da gelin, gelinlerin giyim şey, makyaj alanı. Ha.
İki tane alan yarattık burada. E, çekmecelerimizi burada kullandık. Oturan bayanın yan tarafını rahatsız etmeyelim diye.
Bela biraz boyu uzun, buna yaparken de şöyle yapması ya da benim gibi terlik giymesi lazım.
Geniş. Ya küçük bir tabure önerebilirim buradan çıkarken.
İnmiyor, bu koltuğu aldığımızda öyleydi.
Tabii tabii.
Mesela Eylem otur buraya.
Ya Fatoş Hanım'ın boyu...
Eylem oturdu mu boyu yetmez mesela.
Eylem otur lan, nasıl oturuyor?
He.
Hadi.
Fatoş Hanım'ın boyu şuraya geliyor mu acaba?
Yüksek.
Bir otursun bakalım.
Yok, merdivenden çıkman lazım.
Otur bak nasıl oturuyor. Otur abi. Ayağını kullanma bak. Oo, kolundan destek. Evet.
Tabii öyle
Evet.
Bir de bunu tıraş ederken
olacak.
<laughs>
tabure lazım.
Aynen öyle.
Evet.
Ayağınla şöyle basması lazım.
Küçük bir e, tabure olabilir aslında.
Hayırlı olsun kardeşim. Allah razı olsun. Çok güzel oldu.
Burası da bekleme alanı.
Küçük de değil aslında dükkan.
Fatoş yenge hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Allah pişman eylemesin inşallah.
Salonumuz böyle arkadaşlar. Şimdi salonumuzu bir gezdirsin. Dönder bir salonu komple bir çek. Bu kadar.
Dur, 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 dur.
Gidelim.
Tamam. Ya bizim de kalbeye dönün.
Evet.
Abi.
Olur ya.
Abi. Abi.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. İnşallah. Dayı tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendine Allah'a emanet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Saymadık. Eve geçtiğimizde eve gel.
Geleceğim. He, geleceğim. İnşallah. Oraya.
Enes abinin sevgisi. Alamadık da geliyor. Gez dünyayı ya. Ben bir gidip geliyorum.
Fatoş Bahçeci bizim gelinimizin, sizin kardeşlerinizin, dostlarınızın burada iş yerinin açılışına geldiniz. Şeref verdiniz. Bayanlar esasında güzeldir, güldür, çiçektir. Gerçekten sizleri biraz daha çıtayı yükseltecek gibi duruyor. Cenab-ı Hak Zülcelal o güzellik uzmanı olarak görev yaptığı o iş yerinde sevdalılarına daha güzel görünebilmek için bir hayır işlediğini düşünüyorum. İnşallah hayır olsun. Evet kıymetli dostlar, şimdi bir açılışımız neticesinde kurdele kesilecek. Kurdele ile beraber bir dua edeceğiz. Akabinde içeri geçip hayırlayacağız inşallah. Elbette rızık Allah'tandır. Rızkı veren yüce Yaradan bir vesileyle rızkı veriyor. İşte iş yerlerimizde bu rızkın açılmasına bir vesiledir. Sizlerin de bu iş hanenin elbette güzel bir şekilde devam etmesi için sizlerin taleplerine, dostlarınızın, çevrenizdeki insanların buraya gelmesine de bir şekilde ihtiyaç olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Bir dua edelim açılışla beraber şurada arkadaşlarımız inşallah yaklaşırlarsa seviniriz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, hamd sana mahsustur. Zikir, fikir, tefekkür senin rızan için, kulluğumuzun gereği içindir ya Rabbel alemin. Yapmış olduğumuz zikrimizi, fikrimizi, hamdımızı, şükrümüzü dergah-ı uliyetine makbul eyleyip dimalarımızda, ruh alemimizde, dünyamızda, kabrimizde, ahiretimizde bizlere yoldaş eylemeni diliyoruz. Lütfeyle ya Rabbel alemin. Er-Rezzak ismi şerifinle bu hanenin, bu iş yerinin rızkının geniş, bereketli olmasını temenni ediyoruz. Helalinden bol ve daim olmasını temenni ediyoruz. Lütfeyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şurada amin diyen kardeşlerimizin de gönüllerinden geçirmiş oldukları güzel temennilerini ve dualarını haklarından hayırlı olma cihetiyle makbul eylemeni diliyoruz. Lütfeyle ya Rabbel Alemin. Bismillahirrahmanirrahim diyerek burada kurdele ile açılış yapacağız. Bu iş yerinin en güzel şekilde hayırlara tebdil olacak iş yeri olmasını diliyoruz. Lütfeyle ya Rabbel Alemin. Evet, kurdele için arkadaşlar şöyle yaklaşırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim inşallah. Ee, Ali, kuaförüm Ali tabi beraber eşiyle beraber atsınlar deriz.
Veli Bey'i çağırıyoruz. Veli Bey.
Veli abi.
Bu da. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve makaslar kurdeleyi kesti. Hayırlı olsun. Kutluyoruz. Evet. İş yerimize, iş yeri sahibisini şöyle önden gönderiyoruz. Hayırlı olsun efendim. Alkışlarınızı. Teşekkür ediyoruz. Hepinizin ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Bizi memnun ettiniz, yalnız bırakmadınız. Buyurun arkadaşlar, içeri şöyle geçebiliriz tekrar. Sanıyorum ikramlar içeride de var değil mi?
Var var.
Evet, teşekkürler.
İçeride ikramlar var. Oradan doldurun ya.
Biz görmemiş gibi gidelim.
Ortam, dışarıyı, içeriği, her yeri sinematikte alalım. Tamam. Geçişte.
Evet arkadaşlar.
Dur bitişi ben yapayım. Bok gibi yapayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni iş yerimize hepimize hayırlı uğurlu olsun. Rabbim pişman eylemesin. İnşallah bol kazançlar nasip eder Rabbim helal rızıklarından. E, yorum yapmayı, like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Hangi kanala?
İzlerseniz. Kuaförüm Ali. Mami hemen yan kanalı.
Mami Hemen Tıraş kanalı. Herkes öyle Mami Hemen'in Tıraş kanalı.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.
İyi seyirler.
Rabbim size daha iyisini nasip eylesin.
Amin.
Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told you that is here to hold you through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright.